Merhaba, MpFit Profesyonelleri platformuna hoş geldiniz. Bilgehan hocamızla bugün e, sizden gelen soruları bugün de e, stüdyolarımızın yine dışında spor salonlarında devam ediyoruz.
Evet.
Sürekli alandayız. Birebir sporcularımızı çalıştırıyoruz. Atmosferin içerisindeyiz sürekli olarak. Rejiden gelen soruları rica edelim. Nedir sorularımız?
Hocam, spor salonunda ilk gün nasıl geçer?
Bilgehan hocam, gelen sorularımız var, bugün yine cevaplayacağız.
Tamam hocam.
Alandayız hocam, spor salonundayız tam.
Salonda içindeyiz tam. Evet.
Salondayız, aynen öyle.
Ortamın atmosferin içindesin yani.
Aynen öyle hocam. Şimdi hocam e, ilk gün spor salonunda nasıl geçer? Şöyle bir açalım hocam. Şimdi gelen kişi tabii ki ben bilmiyorum bunu. Sedantel bir birey mi? Profesyonel sporcu mu? Müsabık bir sporcu mu? Tabii ki bunu bilmiyoruz. Ee, şöyle bir şey var. Sedantel bir bireyden hocam yola çıkalım. Spor salonunda geldiğinizde ilk gün nasıl geçer? Hiç spor yapmadığınızı düşünelim ya da yaptığınız, ara ara yapmışsınız, dönem dönem yapmışsınız ama sürekli olarak yapmamışsınız.
Şimdi kendi idman olarak mı yazılması, yani başından mı alalım bunu demek istiyorsun? Girdi mesela salona.
Yok, program olarak değil hocam. Spor salonuna girdiniz ilk gün, e, girdiniz işte tabii ki antrenman planlaması da var bunun içerisinde.
Kesinlikle. Onu demek istedim yani.
İşte beslenme planlaması da var. Bunlarla alakalı olarak ilk gün spora başladığınızda e, nasıl geçmesi lazım sizce hocam? Sizin program vereceğiniz bir sporcu ya da işte yeni spora başlamış, hiçbir şey de bilmeyen biri diyelim.
Yani salona girdi. Önce ben tabii bunun bilgisini verdim, eğitimini, yani ya da programı neyse ona yönelik vücuduna ya da e, ne istediğine önce onu dinleyerek bir programını oluşturup salonun içine alıyoruz. Tabii burada e, salonun içine uyması gereken kurallardan kıyafetinden tutun ayakkabısına kadar e, zaten e, bunu biliyoruz artık. Havlusuna, dışarıda giyilmeyen bir ayakkabıyı giyip salonun kurallarına uygun olarak her salonda bu e, böyle olduğunu tahmin ediyorum.
Havlu işi çok önemli. Yani herkesin çok e, şey yaptığı, e, şikayette bulundu.
Kesinlikle önemli. Tabii.
Çünkü antrenmanda herkes ister istemez vücutta bir terleme oluyor. Islaklık oluşuyor çalıştığınız yerlerde. E şimdi tabii ki burada da kimsenin kalkıp da sizin çalıştığınız yere rahatsız etmeye hakkı yok.
Rahatsız etmeye hakkımız yok.
Ya havlu olursa ya da yaptığınız kısma havlu sererseniz çok hem daha hijyen açısından hem de sizden sonra gelen, sizin de geldiğinizde daha iyi bir antrenman yapabilmek için motivasyonunuz daha yüksek olur.
Hakkımız yok. Kesinlikle. Tabii.
Bu önemli bir faktör.
Dışarıda kullanmadığımız bir ayakkabının da girilmesi tabii ki e, yerde e, yeri geliyor oturup mekik çekiyoruz, şınav çekiyoruz ya da elimizi yere değdirip e, yerdeki o e, şeyi kapmamak için de dışarıda giymediğimiz bir ayakkabı kullanmamız gerekiyor.
Tabii.
Olay bu.
Yani sonuç olarak şöyle söyleyelim hocam. Öncelikli olarak spor salonuna geliyorsanız ter havlusu çok önemli bir faktör.
Aynen. Uygun. Evet.
Temiz spor ayakkabısı çok önemli bir faktör. Üstünüze rahat giyebileceğiniz e, spor kıyafetleri nasıl rahat ediyorsanız bunlar en önemli faktörler.
Bu birincisi. Yani
Bu ilk sıradaki temel dediğimiz artık, yani bazı tabii yerlerden biz bu şikayetleri alıyoruz.
aynen.
Kişi dışarıdan mesela geliyor, ayakkabıları temiz olmuyor, cihazın üzerine çıkıyor, çıktığında yani bunları lütfen artık aşalım.
Olmaz hocam ya. Kullandığımız
Yani tamam, bazı insanlar da hak veriyoruz hocam. Kişi işte Vakti olmuyor vesaire olmuyor ama yani orada da o kadar insanın olduğu temiz bir ortamı bir kişinin yapmış olduğu hatadan dolayı pislenip de antrenman motivasyonu düşürmeye kimsenin hakkı yok hocam.
Zaten kritik bir dönemdeyiz hocam. Pandemi dönemindeyiz. Yani zaten hijyenin son üst noktada, noktada olduğu bir e, yerdeyiz şu anda. Biliyorsunuz kalabalık bir ortam içinde bulunuyoruz. Zaten ikinci kere de buna uymamız gerekiyor. Yani bir kere daha düşünmemiz gerekiyor bu kuralları.
Evet.
Zaten e, ikinci e, dikkat edeceğimiz şey de, yani ben direkt konuya girdim. Kusura bakma hocam. Ben program çıkartırken önce tabii her hocanın da yapması gereken şey e, bir sağlık problemi var mı yok mu? Önce bunu bir test etmemiz gerekiyor.
En önemli sorulardan biri. Spor yapacaksınız.
Hemen yani bir lodoslama bir program değil.
Neye göre yapacaksınız?
Gel kardeşim buraya full body üç gün beş gün yok. Önce bir sorun yani adama. Ben bunu soruyorum yani. Herkesin de sorması gerekiyor zaten bir hocanın. Belinde özellikle bir sıkıntı var mı? Fıtık olarak güncel yaşadığımız en çok sorunlardan bir tanesi. Kalbinde bir sıkıntı var mı iç organlarda? Ne bileyim e, boyun fıtığı var mı? Çünkü buna göre bizim e, yönlendirmemiz lazım ki e, mevcut olan e, sakatlığı iyice çıkılmaz bir pozisyona sokmayalım diye. Budur hocam ikincisi.
Tabii ki diğer detaylı anlattığımız bu konuyu videolarımız da var Bilgehan hocamızla beraber. Spor salonuna geldiğinizde yapılan en büyük hatalardan biri şu. Bir arkadaşınız olabilir ya da tanıdığınız bir antrenör kişi olabilir. Hemen ya işte şunu yap, biz şunu yaptık şöyle, işte bunları yaptığınız zaman işte risk burada başlıyor. Ne gibi başlıyor? Yapmış olduğunuz antrenmanda kişi yap dedi de sizin bir sağlık probleminiz vardı mı? Sormadı. Aileden genetiksel gelen bir probleminiz var mı? Sormadı. E, beslenmeyle alakalı olarak alışkanlıklarınız nedir? Sormadı. Hadi spora geçelim. E ne oldu? Başarı var mı? Çok zor hocam. O yüzden dolayı profesyonel bir şekilde spor yapmak istiyorsanız kişinin öncelikli olarak size sorması gerekeceği soruların başında sağlık probleminiz var mı yok mu?
Kesinlikle. Bu ikinci faktör hocam.
Tabii ki.
Ee, hocam üçüncüsü de e, içeri girdik. Şimdi herkese aynı programı standart çekemiyoruz. Nedir yani? Adam ince yapılı, ektomorf yapılısı var. Kalın kemiklisi var. Önce bir dinlememiz gerekiyor karşıdaki şahsı. Zayıflamak mı istiyor? Bodybuilding mi yapmak istiyor? Fonksiyonel bir idmana mı sokulması lazım? Kilo mu vermek istiyor? Ya da sadece kardiyoya mı geldi? Bunu dinleyip, bunu anlayıp buna göre bir program sistemi yapmamız gerekiyor.
Hocam yani hedeflemesi ve periyotlaması olması lazım.
Kesinlikle.
Yani şu, şurada şu da devreye giriyor. Salonlarda karşılaştığımız hocam sorunlardan biri şu. Kişi spor salonuna geliyor. Ben ilk gün diyor bütün içerideki makineleri dolaşıyor. Bu büyük bir hata. Ne gibi? Şimdi sizin içeride örnek olarak söylüyorum bir sıkıntılı probleminiz vardır. Sıkıntılı probleminiz olmayabilir. Hiçbir sağlık probleminiz olmayabilir. İçerideki bütün makineleri, ekipmanları yapmanız size hiçbir şey kazandırmayacaktır. Ne gibi kazandırmayacaktır? Örnek olarak söylüyorum. Sizin o gün e, genel hafif bir kardiyo, işte diğer birkaç bölgeden hareket yapmanız lazımdır. Siz on beş tane, yirmi tane bütün salondaki makineleri deneyip yaparsanız burada da sakatlanma riskiniz artar. Niçin? Çünkü bu antrenmanı yapmadan önce düzgün olarak bir ısınmaları lazım hocam.
Hocam onu da sözünü kestim, onu da algılaman lazım. Zaten bütün aletlerden faydalanman sizin vücudunuz gelişeceği anlamına gelmiyor. Yani burada kalkıp sen iki saat çaba harcayıp
Tabii ki. Ya hocam bazı mantıkta da şöyle bazı sporcu kardeşlerimiz, kişiler var diyelim. Ben bütün makineleri çalışsam çok gelişirim, çabuk gelişirim.
yok öyle bir.
Böyle bir şey yok. Sistemli, planlı ve programlı olması lazım. O yüzden dolayı E, gittiğiniz yerde profesyonel bir destek almadan, ilk gün için konuşuyorum. Kendi e, işte sahadan okuduklarınız, başka yerde gördükleriniz, seyrettiğiniz videolarla verim alma şansınız yok. Burada şöyle bir şey de var. Hipertrofi yapacağını düşünelim hocam. Bilgehan hocam bu kişinin.
Evet.
Hipertrofi yapacağını düşündüğümüzde bir de kişinin bu kadar düzensiz bir çalışma ve programsız şekilde olduğunda e tabii ki orada kas kaybı, atrofi de geçişi olacaktır.
Kaldırmaz vücudu.
Burada ileriye doğru bir gidiş, geriye doğru da bir gidiş olacak. Bu konuyu da yine detaylı olarak videolarımızda anlatıyoruz. Niçin anlatıyoruz bunları? Spor yapmak isteyen gençlerin ya da bu spora merak saran kişilerin bilinçli ve doğru spor yapması için. Şimdi gittiğiniz yerde hiç kimse size bir şey göstermiyor. Bir şey yapmayı bilmiyorsunuz. Yanıla yanıla hem sakatlanma ihtimaliniz hem sağlıkla alakalı oluşacak problemleriniz oluşmasın diye bir hızlı bir geçiş bu süreçte nasıl yapılabilir?
Süreci uzatıyorsun. Evet.
Profesyonel bir destek alabilirsiniz. Bu şekilde bu süreci tamamlayabilirsiniz. Şimdi hocam ilk günle alakalı olarak şunu söyledik. Dedik ki ilk gün muhakkak yanınızda gelirken ter havlunuz, temiz spor ayakkabınız, duşa giriyorsanız girin, yani antrenman yapacaksanız girdiğiniz salonda mutlaka girin.
Kesinlikle. Evet.
Ondan sonra e, duşa da girdi kişi, tamam temeller tamam hocam. Salona geldiniz, profesyonel bir antrenörden ya da MpFit sisteminden girip uzaktan eğitim e, paketlerinden alıp e, sizin istediğiniz hedefe doğru.
Desteğinizi aldınız.
Şimdi tabii ki backstage'de bunların hepsini de göstereceğiz. Siz programa girdiğinizde arka tarafa e, nasıl bu bilgileriniz geliyor görüyoruz. E, resimleriniz nasıl geliyor, planlamalarınız nasıl oluyor? Bunların hepsini detaylı olarak da göstereceğiz. Tabii ki burada Bilgehan hocamızla yine biz iki kişi gözüküyoruz ama arkamızda çok geniş, çok büyük bir ekip var. Ee, dediğim gibi hocam e, profesyonel dedik bir destek. Ondan sonra da salonda tabii ki motivasyon konuları geliyor. Gittiğiniz yerde şeyler var hocam. Çalışacaksınız ama gittiğiniz salonda makine yoksa nasıl çalışacaksınız? O profesyonel bir destek aldınız.
Hocam, ya hocam salon ekipmanları, salonun havası, atmosferi burada çok önemli. Yani sizi moda sokacak bir atmosferde bir salon olması. Bunu senin beğenmen gerekiyor. Yani bu nedir? Tavanın yüksek olması da bunun için dahil olabilir. Bir ışık alması dışarıdan, bir mahzen gibi bir salon değil. Yani e, makine
Eksi, eksi katta demeyelim hocam. En önemli spor salonundaki kaidelerden biri de o. Yani eksi katlarda lütfen spor yapmamaya çalışın. Sağlık için yapıyorsunuz.
kesinlikle abi. Yani oksijen zaten gerekli bir netice itibariyle. Yani burada bir havalandırması olan bir salonda durmanız gerekiyor. Çünkü kası büyüten şey oksijen. Taşıyıcı bir görev görüyor yani. Oksijensiz kas büyümez. Çiçek gibi yani bu netice itibariyle. İkincisi makine konusu. Güzel bir konuya değindiniz hocam. Bana kalırsa yani benim şahsi fikrim ki bunu zaten tavsiye ediyorum. Bacak makinesinin bol olduğu bir salon benim için iyi bir salondur. Yani temel egzersiz makinelerine e, olan bir benci üstü zaten ki her salonda var. Tabii bunlar açılarından tutun şeyine kadar iyi olması gerekiyor. Biz açısız zamanda e, makinede de çalıştık. Emin olun şimdi çıkan açılı makinelerle daha iyi, daha konforlu etki alıp kasa direkt e, vurmanın şeyini alabiliyorsunuz, hissini.
E, faydalanabiliyorsunuz buradan. Böyle bir salon olmasa.
Aktivite ediyor diyelim. Aynen öyle. Şimdi tabii yirmi otuz sene önceki tabii bazı hocam böyle beyaz makineler vardı.
Salon önemli yani.
İsim vermeyelim böyle. Hala taş gibiler. O makineler tabii iyiydi hocam da.
Kötü değil, güzel hocam.
Ama şey, e, tabii o dönemde birçok muadilleri de vardı o cihazların hocam.
Evet.
Tabii onlar da işte maalesef şimdiki gibi o kadar açılarının iyi olması konforlu falan değildi.
Yok.
Yani bütün manuel gibi düşünün.
Evet.
Her şey bütün yük sizdeydi. Hocam e, söyledik onları. Başka aklınıza gelen bir şey varsa?
E, hocam e, ikinci etapta da kalkıp e, yani ilk yeni başlayan bir kişiyle canını çıkartıp iki saatlik bir idman vermiyoruz. Netice itibariyle e, yeni başlamışsa dediğim gibi e, kemik yapısına göre eğer bir ektomorfsa, ince kemikli, yani yediği yaramıyorsa bir adama, öyle ince bir yapısı varsa da e, full body bile versem ben ona kalkıp böyle hani full body ikişer hareket vermiyorum. İkişer setlik bir hareketten kırk beş dakikalık bir idmanla gün aşırı bir şekilde bitirtiyorum. Ama bu diğer yapılı kişilerle aynı değil tabii.
Evet hocam. Tabii.
Mezomorf yapısı vardır.
Tabii.
Spora uygundur. Direkt split programda da başladığımız oluyor. E, kiloluysa kişi ne bileyim ona göre e, kardiyovasküler hareketi öne alıp kardiyo hareketlerini e, küçük bir fonksiyonel idman tipiyle e, ağırlık idmanında ikinci kademeye atıp böyle bir idman şekli verebiliyoruz. Yani o kişiden kişiye değişen bir şey hocam.
Evet hocam.
Tabii bu süreç fazla uzatmamak gerekiyor salonda.
Tabii.
Gerek karşı tarafın sıkılmaması için, gerek e, sporu sevmesi, soğumaması için bu inanın çok şart. Çünkü ilk günde hayal kırıklığına uğratırsanız bir kişiyi bir buçuk saat aman kardeşim bu mu ya bu bodybuilding dedikleri şey dediği anda zaten bir kişi, yani benim e, gözlemlediğim şu otuz beş yılda iki ay üç ay dayanabilen bir kişi varsa bir salonda bu spora devam ediyor, bırakmıyor.
Doğru hocam. Tabii. Tabii. Tabii hocam.
Ben bunu gözlemledim.
Evet hocam.
Ve bunun için de burada antrenör faktörü çok önemli.
Doğru hocam.
Serbest bırakmamak lazım kişiyi. Yani ikinci tur bir adeleye dönmek lazım. İki hafta, üç hafta sonra zaten alışıyor çocuk. Başına da hadi oğlum şudur budur. Gelişmeyi çünkü iki aydan sonra görmeye başlıyor. Faydasını aldı mı da virüsü yemiş oluyor. Bu kadar basit hocam yani.
Evet, evet.
Sistem bu şekilde gidiyor.
Evet, e, soruyu gerekli şekilde hocam açıkladığımızı düşünüyorum. Tabii ki daha farklı sorular da var şimdi. Onları da cevaplayacağız. E, soran spor sever arkadaşımıza teşekkür ediyorum.